Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte buderus Kombi'de bin on üç arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Maksimum yanma zamanına ulaşıldı. Bu arıza durumunda cihaza müdahale edilmeden servis yardımı alınmalıdır. Gösterilen boiler sıcaklığının uyguluğu kontrol edilmeli, soket bağlantılarının ve kablo demetinin temas edip etmediğine bakılmalı, gerekli ise boiler sensör değişimi yapılmalıdır. Arızanın net olarak tespitini ve çözümü için mutlaka buderus yetkili servislerini çağırın. Siz kombiye kesinlikle yetkisiz bir müdahalede bulunmayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.